Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurbanlarımı kesmeden önce ben hep böyle başlardım lafa.
Kurbanlarımı kesmeden önce ben hep böyle başlardım lafa.
Ama sonra duruldum.
Ama sonra duruldum.
Silahı bıraktım.
Silahı bıraktım. Silahı bıraktım.
Ve en gaming gaming törede, yani töremizce,
Ve en coming, coming törede, yani töremizce, töremizce,
silaha el süreni
silaha el süreni, el süreni vururum, demiştim, demiştim.
vururum demiştim. Sadece demiştim.
Sadece, sadece demiştim, demiştim.
Hangi tim?
Hangi tim, hangi tim?
Bizim tim.
Bizim tim.
Ama sadece demiştim.
Ama sadece demiş, sadece demiş.
Şimdi düşmanlarım karşımda.
Şimdi düşmanlarım karşımda silahlılar.
Silahlılar. E ben bunlara elle mi müdahale edeyim?
Ben bunlara elle mi müdahale edeyim?
Elle müdahale edilecekse nerelerle edilecek?
Elle müdahale edilecekse nerelerle edilecek?
Ben,
Ben, ben
adamı terörtürre ederim.
adam terörtürre ederim.
Gerçekten bak bunu yaparım.
Gerçekten bak bunu yaparım, bunu yaparım.
Sana güvenim yok.
Sana güvenim yok, sana güvenim yok.
Kardeş,
Kardeş, kardeş.
ben en layıklarına karşıyım.
Ben en layıklarına karşı, karşı.
Sen,
Sen, sen, ben töremi yesin, töremi yesin.
ben töremi yesin. Ya öyle işte.
Ya öyle işte, öyle işte.
Zalim yer.
Zalim yer, zalim yer.
Felek vurdu o yandan bu yana.
Felek vurdu o yandan bu yana, bu yana.
Silah sıktım senden bana.
Silah sıktım senden bana, senden bana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurbanlarımı kesmeden ben hep böyle dedim.
Kurbanlarımı kesmeden ben hep böyle dedim, böyle dedim.
Böyle bir iş çekerim,
Böyle bir iş çekerim,
benle ancak vuruşacaklar gelir.
benle ancak vuruşacaklar gelir, kapışacaklar değil, kapışacaklar değil.
Kapışacaklar değil. Anladınız mı?
Anladınız mı? Anladınız mı?
Hem Siene biene,
Hem Siene biene, siene biene, vamos todos, ikramiye, niye ise niye, sana ne, sana ne?
vamos todos, ikramiye, niye ise niye, sana ne? Saldır yüzünü göster demiştim.
Saldır yüzünü göster demiştim, demiştim.
Sen ikramiye çıkarttın verdin kardeş.
Sen ikramiye çıkarttın verdin kardeş, kardeş, kardeş.
Ve bitti.
Ve bitti, ve bitti.